Merhabalar arkadaşlar. Bugün grafik problemleriyle karşınızdayız. E, grafik problemleri çok e, görsel olarak da hitap ediyor size. E, şirin sorular oluyor. Daireler, sütunlar, bugün bunlara bakacağız beraber. E, dairesel grafik yorumlamayla başlayalım isterseniz. Hemen soru üzerinde hmm, sayısal yüz elli, eşit ağırlık yüz, sözel yazılmamış. Ama biz e, dairenin veya çemberin merkez açısının tamamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Bir üniversite hazırlık kursundaki öğrencilerin öğretim gördükleri bölümlere e, bağlı olarak sayıları bir daire grafiğiyle gösterilmiştir. Kursta toplam yedi yüz yirmi öğrenci bulunduğuna göre sözel öğrenim gören öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi öncelikle şunu yapalım. Buranın tamamı üç yüz altmış derece. Doğru mudur? üç yüz altmış derece. Kaç öğrenci varmış kursta? yedi yüz yirmi öğrenci varmış. üç yüz altmış derece yedi yüz yirmiyi mi gösterecek? O zaman bir derece üç yüz altmışa bölersem iki öğrenciye bedel. bir derece iki öğrenciye bedel. Şimdi sayısal yüz elli, eşit ağırlık yüz, yüz elli, yüz. Toplam ne yaptı? iki yüz elli derece mi yaptı? Tamamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyorum. üç yüz altmıştan iki yüz elliyi çıkardığımız zaman demek ki sözel grup yüz on dereceye denk geliyormuş. bir derece iki öğrenci ise yüz on derece ise iki yüz yirmi öğrenciye bedel olur. Yani e, kurumdaki, üniversite hazırlık kursundaki sözel öğrenci sayısı iki yüz yirmiymiş diyerek bu sorumuzu arkamızda bırakıyoruz. İki tane daire grafiği verilmiş. Erkek kız denmiş, erkek kız denmiş. Şurası yüz yirmi, yüz kırk dört. Tamam. Yandaki dairesel grafikler A ve B sınıfındaki kız ve erkek öğrenci oranlarını göstermektedir. Bu sınıflardaki kız öğrenci sayılarını gösteren daire dilimlerinin merkez açıları yüz yirmi ve yüz kırk dört derecedir. Bu iki sınıftaki kız öğrenci sayıları eşit olduğuna göre. He. Şimdi bunun tamamına üç yüz altmış derece x diyelim. Buna da üç yüz altmış y diyelim. O zaman buradaki kız sayısı yüz yirmi x midir? Tamamı üç yüz altmış x'e. Buradaki kız sayısı ise yüz kırk dört y'dir. Diyor ki kız öğrencileri gösterenler, bunlar kız öğrenci sayıları eşit olduğuna göre. E bunlar birbirlerine eşit miymiş? E bunları e, bir sadeleştirelim dilerseniz. on ikiye bölündüğü çok belli oluyor değil mi? on ikiye böldüm, burası on x yapar. on ikiye böldüm, on ikiye yapar. Bir de ikiye bölebiliriz. beş x eşittir altı y. He, o zaman x dediğimiz altıya denk geliyorsa y dediğimiz beşe denk geliyormuş. Bize neyi soruyor? A sınıfının mevcudunun B sınıfının mevcudu oranı kaç olabilir? A sınıfının mevcuduna üç yüz altmış x demiştik. B sınıfının mevcuduna üç yüz altmış y demiştik. Oranını soruyor. Şu üç yüz altmışlar gider. Demek ki oran dediği x bölü y miymiş? X ile y arasındaki bağıntıyı bulmuştuk biz. X dediğimiz altı idi. Y dediğimiz beşti. İkisinin mevcudunun oranını altı bölü beş olarak bulduk. Bu dersimizin sonuna geldik. Gelecek ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.